Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yağız'la devam ediyoruz. Değil mi biliyorum?
Evet.
Hemen oyuna başlayalım. Biliyorsunuz ki Yağız bu yol bu yer için bir şeyler yapmıştı. Yağız, bence sen ilk şu bu yolu bitir. Ben de zümrüt fabrikasını hızlandırmış.
Abi sen bana evimi yap demiştin ya.
Arkadaşlar, ben bir yolu yaparken videoyu hızlandırayım. Tabii ki de yeni açmam gerek. Yoksa bütün videoyu hızlandırıyor. O yüzden yeni açacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar hızlandırmayı bitirdim. Şurada bir tane blok unutmuşuz. Yol bitti. Şimdi sizlerle zümrüt fabrikasını sonra yaparız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar elmas fabrikasını büyüteceğiz. İşte hemen başlayalım büyütmeye. İlk önce önünü kıracağız, yanları kıracağız. Arkaya bir şey ellemeyeceğim. Şura ve şurada. Çatıyı da kırmayacağım. Sonraki bölümde de altın fabrikasını ya da bunda büyü, bunda da büyütürüz altın elmas fabrikasını. Hemen devam edelim.
Abi şu an ben sana ev mi yapıyorum, fabrika mı yapıyorum?
Kime?
Ben büyük fabrika mı yapıyorum, sana ev mi yapıyorum?
Bana ev yapıyorum. Ben fabrikayı yapıyorum.
Aslında biraz büyük oldu.
Hı,
Abi büyük merdiven mi koyayım, küçük mü?
ya direkt sana yaptığını yap. Senin merdiveninden yap.
Tamam, ben küçükten yaptım.
Direkt şuraları kıralım arkadaşlar. Sistem yerine hiçbir şey ellemeyeceğim.
Zaten büyütecektim bir ara. Şu duvarı hiç kırmaya gerek yok. Buradan genişletiriz. Orayı zaten kırarız. Fakat sistem yerinde şey yapmamız gerek. Büyütmemiz gerek. Çünkü buraların arkasına da yapacağız sistemleri. Yola kadar gelsin. Bu sefer elmas fabrikasında bir beş altı tane koymayı düşünüyorum. O şeyden. Fırlatıcıdan. Şuraya kapı koyalım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben direkt şuraya kırıp büyüteyim. Siz bunu eğer biz çok uğraşırsak bir saat izleyeceksiniz siz. Ay siz yirmi dakika izleyeceksiniz, biz bir saat uğraşabiliriz. Hemen ben şurayı yapıp geleyim. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şey neydi adı? Durun hatırlayayım size söyleyeceğim. Arkadaşlar hatırladım. Bu arada artık videolarımız otuz dakika olacak. Hemen yapıp geliyorum ben. Yok. Arkadaşlar elmas fabrikasını bitirdim. Şimdi arkadaki sistemleri de yaptım. Bir şeyler yapıp geliyorum ben. Hemen. Arkadaşlar elmas fabrikası bitti. Hemen nasıl üretiyor diye göstereyim. Yağız da geldi, merak etti. Denedim. Altılı altılı üretiyor. Altılı yaptım çünkü bu sefer. Daha hızlı üretsin diye. Yağız ver onları. Şehrin kasasına gidecek bunlar. Neyse Yağız gel, Yağız gel. Sana ödül olarak bugün çok çalıştın. Bu elmasları hak ettin. Al bunları kendi kasana koy. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar birazcık kalsın Yağız. Birazcık altın fabrikasında altın kasalım. Şehrin kasası yükselsin diye. Bu az az veriyor. Bunu da belki çok sonra yükseltebiliriz. Çünkü ben çok yoruldum elmas fabrikasını yükseltirken. Bu sefer Yağız'la birlikte yükselteceğiz. Bir daha yükseltirsek. Değil mi Yağız?
Aşağı niye düştü ya bu? Arkadaşlar güzelse on like lütfen. Bir de Allah'ını seven videoyu like atıp abone olsun. Yağız da market yapıyordu en son arkadaşlar. O şey benim evimi bitirmişti. Şimdi evlerimizin içi Yağız. Market. Yağız. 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 Yağız duymuyor musun? Yağız Usta.
Ne?
Beni duymuyor mu? Çık buradan. Market. Hadi Yağız Usta marketi yap.
Elmas verdim.
Kime?
Elmas fabrikası için.
Yok. Tam şehrin kasasını atarım. Ama benim sana verdiğimi verdin.
Hayır, onlar kasada.
Tamam bay bay. Şehrin kasasına koyayım şunları. Hemen devam et, düzgün olsun market. Hemen. Yağız Usta gel. Birazcık altını da hak ettin. Hem benim evimi hem senin evini hem de marketi yaptım. Şimdi senin için biraz daha kasacağım. Yağız Ustamız sevinsin arkadaşlar. Hızlıca kasıyor zaten fabrikamız. Oha. Buralara bile düşmüş. Hemen.
Durun bir dakika ya. Bunlar direkt azalıyor. Durun bir saniye. Arkadaşlar. Elmas fabrikamızda elmaslar çok hızlı bitiyor. Yağız uyan markete devam et. Uyumak yok.
Hayır, akşam.
Ustalar akşam uyumaz. Uyur da geç uyur.
Saat kaç?
Şehrin kasasına çok iyi bir para girecek. Demir büyük sandık. Şehrin kasasında şu an çok iyi bir para var. Yağız Usta'dan bir şeyler isteyebiliriz. Durun ona bir şeyler daha verip koyalım. Hemen geldik arkadaşlar. Sandığımızı açtık. Şunu nereye attım ben ya? iki altmış dört, dört tane altmış dört alalım. Ya uyandın mı? Akşam çalış diye, dört akşam çalış diye
Sesi
sana dört tane tam elmas verdim.
ama sandığımda yer kalmadı.
Kimin?
Benim.
Nasıl kalmadı? Farklı sandıklara koy.
Tamam, o zaman markete koyarım.
Hayır. Markette sen çalışacaksın.
O yüzden kasaya koyarım.
Nasıl ya sandığında yer kalmadı? Bir sürü sandığım boş.
Nasıl?
Gel bak. Üst katta.
Alt katta sandık yok. Hani ya? Bir aynı. Diğer aynı. Diğer aynı.
Bak boş hepsi.
Bende gözükmüyor.
Benim olduğum
Göster.
gel. Bu bu dolu.
Oha.
Aynı. Aynı. Aynı.
Arkadaşlar şu anda oyunda bir hata var. Bende gözükmüyor. Oyunda çok büyük bir hata var. Yapmaya devam et. Dört gecelik yapacaksın. Tamam mı? Elmas verdim. Arkadaşlar ben de gidip evime dinleneyim biraz. Çok yoruldum. Yağız ustamız da hareketimizi yapsın. Sonra Yağız ustası diyelim. Neyse. Oh. Sabah olmadı. Ama bir şey de olmadı. <laughs> Mesela bunu bundan koydun ya, bundan da var. Bunda da var. Alalım şunları. Arkadaşlar biz saat dokuzu elli dört geçe başladık videoya. Videoyu durdura durdura saat onu kırk dört geçiyor. Yani biz şu anda kırk elli dakikadır çalışıyoruz. Bunun için lütfen elli like.
Canlı hayat gelmesi için
yüz like.
hayır yüz abone.
Abone geçtim ki ya. Arkadaşlar bir günde
Hayır abone gelsin.
zaten arkadaşlar eğer bir ay içinde beş yüz abone olabilirsek buraya kocaman bir şehir kurmaya çalışacağız. beş yüz abone olursak.
Abi videoyu
Arkadaşlar burada videoyu bitirmek istemezdim ama biz çok yorulduk. elli dakikadır neyse Yağız devam et.
Ya abi yoruldu.
Devam et. Ben de zaten binanın içini yapacağım hadi. Yağız hadi binanın içini yapacağım ben de. Tek sen yorulmayacaksın. E yapayım çıkmayacaksın tamam mı? Çıkacağım Yağız. Tamam son on dakika sabret. Ne? Hayır oğlum. Ben binanın içini yapacağım, oyundan çıkmak yok tamam mı? Hayır. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. beş yüz abonede kocaman bir şehir gelir. Bay bay. elli like atmayı unutmayın. Bay bay. elli dakikadır çalışıyoruz çünkü. Bay bay.